Arkadaşlar bugün yine hiç yapılmamış bir içerik olan makyaj yapmayı ne? Makyaj yapacağım işte, evet. Ee, biz az önce videoyu açtık. Ben göz makyajımı yaptım, azıcık yaptım. Öyle işte ya. Neyse şimdi e, far sürüyorum. Harika yapıyorum ya. Ben bu işi yapmak için doğmuşum arkadaşlar. Belki doğmamışımdır bunun için ama. Makyajın kaderi benim elimde. <clears throat> Bu arkadaşlar şeylere kah- nereye kahverengi? <laughs> Ha, katlanma bölgesine kahverengi sürüyorum. Bak bu taktik. Ben uydurdum. <laughs> Hangi gözümü yapıyorum? Buraya değil mi? Neyse arkadaşlar siz anladınız. Şimdi <clears throat> göz makyajım bitmedi. Rimel mi? Yok. Rimel mi bu? Bu rimel. Hmm. Foundation sürmüyorum, kullanmıyorum. Sanki suratımda beş surat daha varmış gibi hissettiriyor beni. Aa, bir şey unuttuk mu gözde?
Boş kaldı.
Boş mu kaldı? Baştan desene ben gotik makyaj yapayım. Aa, yok.
<clears throat> Yok, yardımcı olacaktım da.
Yok, gerek yok.
Bak. Şş.
Sakin ol.
Şş.
Sakin ol. Gölge veriyorum kanka. <laughs> Sen bana bırak. Arkadaşlar moralimi bozuyorlar. Linç istiyorum. Oh my god. <laughs> Neden gülüyorsun? E ne güzel yapıyorum işte. <laughs> Olmadı mı? Böyle dağıtırım ben de. <laughs> Olmamış. Neyse bir de gö- diğer gözümü yapayım. Belki güzel gözüküyorum. Hmm, evet. Sadece buralara yapılıyormuş. Ben daha kaşıma çıkarttım.
Üç saattir ne yapıyorsun?
<laughs> Neyse arkadaşlar rimel sürüyorum. En sevdiğim işlem. Kolay çünkü.
Yeni rimelini vermemiş arkadaşım bana.
O yeni.
Yeni mi bu?
Hı hı.
Böyle hayvan gibi yapan.
Hı hı.
Aa. Arkadaşlar çok özür dileyerek makyaj profesyonellerinden özür diliyorum. <laughs> Şimdi her sabah bu makyajı yapan tayfa var. Neden? Niye? Yapmayın. Kamu spotu çekiyorum. <clears throat> Arkadaşlar normalde güzel yapıyorum. Şımardım şimdi ha ondan. <laughs> Yoksa o ha üstüme iyilik sağlık. Ben farı böyle süreceğim ya. Yok artık. Maşallah eşek gözlü oldum. <laughs> Güldürme kanka, gözlerim akacak. <laughs> Çok gülmesene. Sonra diyecek.
Yukarı bak, yukarı bak.
Neyse ya. <laughs> Burnum oldu. Kız git git şey getir, peçete meçete. Allah beni lanetlemiş, bu ne?
Ya çenende de var.
Amanın. Islattın mı bunu?
Hiç.
Evet.
Sümüğünü
<laughs> Çenemde var. <laughs> Ne? Ne yaşandı az önce ya? <laughs> Ben kaçırdım bir. <laughs> Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyoruz? Göz bittiğine göre artık dudağımı. Ha allık tabii ki, ben bunu nasıl unuturum? <laughs> Ha, allık bu. Birazcık kırılmış arkadaşlar. Arkadaşım bana eski makyaj malzemelerini veriyor harcamayayım diye. <laughs> Böyle mi yapılıyor?
Böyle.
<laughs> Güleyim mi? Minnoş minnoş. Gözlerim aktı, Allah seni ne yapmasın? Dünyam dağıldı. Oldu mu? Birazdan şey süreceğim. Highlighter. Biliyorum bu işi.
Oldu mu? Highlighter'ı da bununla sürüyorum. Bu highlighter elimdeki. Ay çok çirkin oldum. Oldu mu?
Oldu.
Oy ne güzel parlıyor be. Annem de mi highlighter'dı? Parla parla. <laughs> Arkadaşlar. <clears throat> Şey oldum ben. Adidas eşofman takımı. <laughs> Aman.
Şuraya da.
Ay ordu böyle bir güzeli kaldıramaz. Aa, haklısın tatlım. Ben nasıl geçtim buralardan? Kaşımı doldurayım ben. Sanki sulu boya yapıyorum. <laughs> Dua Lipa oldum. <clears throat> Ya tamam oldu işte. Ruj sürüyorum. Ha, bir sürü varmış. <laughs> Bu yokmuş. Bir tanemiz yok. Çok güzel renk. Yakışır. Aa, çok severim bu rengi. Görebiliyor musunuz? <laughs>
Öbürünü de göster.
Hı? Ha, şunu da göstereyim. <coughs> Arkadaş.
Şu da ruj.
Ha, bu da mı ruj?
Yok.
Ha, bu zaten şey. Bu.
O ve öbür.
Bu ve öbür. Ay ben bunu çok seviyorum. Çok kullandım. Aman be düşme. Bu da ruj. Şimdi ilk önce oh, yeter. Bayağı iyi. Dudak patlamış gibi olsun diye efekt veriyorum. <clears throat> Şunu sürmek istiyorum. Yok bunu sürmesem. Ama dünyaya bir kere geliriz arkadaşlar. Oy maşallah. Vallahi patlıcan gibi oldu.
Tatlım, annem de mi rujcuydu? Hı?
İkisi de aynı renk.
Hmm. Ay bir dur dur. <clears throat> Arkadaşlar şimdi size taktik vereceğim. Arkadaşım büyük ihtimalle bunu yaptıktan sonra beni öldürecek ama umurumda değil.
Ne yapıyorsun ya?
Dudaklarımı parlatıyorum. Annem de highlighter'cı olduğu için. Arkadaşlar çok parlamadığımı gördüm. Baktım aya, benden daha çok parlıyordu. Dedim ki kimse benden daha çok parlayamaz. O yüzden oldu bence. Oha, bayağı iyi oldu ya. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> bu günlük YouTube videom bu kadardı. Kameraya bakarak konuşamıyorum. Çok çekingen bir insanım. Ama konumuz bu değil. İşte neyse. Beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü benim için çok önemli. Şey, nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama ne olur beğenin videoyu. <laughs> Keyfiniz bilir. İsterseniz beğenin, isterseniz beğenmeyin. Bu kadar. Sizin için şey oldum, palyaço be. Kapat.